<laughs> Peki peki, sen de bu koluma gir.
Fatma Karanfil'i kaybetmek demek, o güzel gülüşleri bir daha canlı canlı görememek demekti. Artık o da yok aramızda. Oysa ne sıkıntılar yaşamıştı hayatı boyunca. Kanser için mücadele ederken tüm parası sağlığına gitmişti. Cebinde yol parası bile kalmamıştı. Kimsenin haberi dahi yoktu mücadelesinden. Bizler onu şehla bakışlarıyla Keloğlan'ın güzeller güzeli Fatma'sı olarak tanıdık. Eski Türk filmlerinin tatlı kızı olarak nam salıp geleceğin güçlü karakter oyuncularından birine dönüştü. Ve her şeyden önemlisi kanseri defalarca yenip kaldığı yerden devam edecek kadar güçlüydü. İşte bu hikaye Yeşilçam filmlerinin tatlı kızının nasıl yaş aldıkça geliştiğini, o muhteşem kariyerini, yaşadığı zor günlerini, çocuğu olmasa da Türk halkıyla nasıl kocaman bir aile olduğunu anlatır. Fatma Karanfil üç Şubat bin dokuz yüz elli iki tarihinde Hasan ve Necla çiftinin çocukları olarak Eskişehir'de açtı gözlerini. İleriki yıllarda babasının işi sebebiyle Kütahya'ya taşındılar. İlkokula da burada başladı. Eskişehir, Kütahya derken bir sonraki durakları İstanbul oldu. Ortaokulu burada bitirdi. NATO'da çalışan babası kızı Fatma'ya çok düşkündü. Onun için Fatma dünyanın en güzel kızıydı. Başarılı bir gençti Fatma. Ortaokulda düzenlenen bir edebiyat yarışmasında yazdığı hikayeyle birincilik ödülünü aldı. Hayatını değiştiren olaysa Öztürk Serengil'le tanışmasıyla oldu. Bir tiyatro oyununda Öztürk abisiyle karşılaşır küçük Fatma. Öztürk Serengil ona büyüyünce ne olmak istediğini sorunca o da sizin gibi bir oyuncu olmak istiyorum dedi. Hayallerine oyuncu olmayı koymuştu Fatma. Ortaokulu bitirdiği yıl gazetede bir ilan görür Fatma. L C C Drama Okulu'nun bir kız ve bir erkek öğrenciye burs vereceğini okur. Hemen okuyup adını yazdırır. Gecesini gündüzüne katarak çalışmaya başlar. Sınav günü gelip çattığında pantolonunu, bluzunu üstüne geçirdiği gibi sınav alanına gider. O zamanlar on beş yaşındadır Fatma ve yaşıtı kızların ipekler, tüller, takma kirpikler ve rujlar içinde olduğunu görünce çok şaşırır. Pantolon ve bluz giymiş bu kıza kimse dikkat etmez. Sınav sırası ona gelince içeriye girer. Bu sınav Hamlet'in oyunundan olacaktır. Fatma Karanfil bütün kızların Ophelia karakterine hazırlanacağını düşünür ve o da akıllı bir strateji uygulayarak kırk yaşındaki hırçın kız Katerina'nın tiradına çalışır. Sahnede dakikalarca üç kazanda çamaşır yıkayarak kan ter içinde kalsa da bursu kazanmayı başarır. bin dokuz yüz altmış yedi ve altmış dokuz yılları arası L C C Tiyatro Okulu'nda geçer. Tiyatro eğitimi boyunca Muhsin Ertuğrul, Haldun Taner, Nurettin Sebin, Beklan Algan, Ayla Algan ve Makadovski gibi önemli isimlerden dersler alır. on sekiz yaşına geldiğinde ise Ses Dergisi'nin açtığı yarışmaya katılır. Babası hiç istemese de biricik kızının ısrarlarına dayanamaz ve yarışmaya katılmasını kabul eder. Fatma Karanfil bu yarışmada üçüncü yüz güzeli seçilir. Bu dereceyle de sinema kapıları ona açılmış olur.
İlk filmi olan Sarmaşık Güller'inde Kartal Tibet ve Hülya Koçyiğit gibi isimlerle kamera karşısına geçer. İkinci filmde yine Hülya Koçyiğit ve sinemanın karizmatik oyuncusu İzzet Günay'la başroldedir. Duruşu, sevecenliği ve iş disiplini sayesinde herkesin sevgisini ve saygısını kazanır. Film setlerine gittikçe alışır Fatma. İlk başlarda kameralardan korksa da zamanla bu ışıltılı dünyanın havasına kaptırır kendisini. Filmler konusunda kendisini şanslı hissetse de şans değildi bu. Hem güzel, hem yetenekli, hem de çalışkandı. Bu filmlerde yer almayı sonuna kadar hak etmişti. yetmişli yıllar Fatma Karanfil'in yılları olur. Bu yıllarda Yakılacak Kitap, Dağlar Kızı Reyhan, Günah Bende Mi, Sonbahar Rüzgarları, Yaşamak Ne Güzel Şey, İki Günahsız Kız, İki Aşk Arasında, Genç Kızlar Pansiyonu, Keloğlan Aramızda ve Üvey Ana gibi filmlerde yer alır. Yılmaz Güney, Cüneyt Arkın, Ediz Hun, Kartal Tibet, Türkan Şoray, Fatma Girik ve Tanju Gürsu gibi isimlerle onlarca filmde oynar. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında rol aldığı son filmi olan Kadın Yapar isimli yapımdan sonra sinemaya otuz yıllık bir ara verir. Erotik filmlerde yer almak istemeyen Fatma Karanfil birçok sinema oyuncusu gibi kenara çekilir. Yüzden fazla filmde kimi zaman başrol, kimi zaman da yan rolde yer alan Fatma Karanfil rotasını değiştirerek tekstil işine girer. Başlangıç olarak Londra'ya gider ve burada tekstil üzerine eğitim alır. Eğitiminin ardından yıllarca hazır giyim işi yapar. Sinemadan da televizyondan da gittikçe uzaklaşır. Sinemadan uzak kaldığı bu dönemde iki tane de evlilik yapar Fatma Karanfil. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında müzisyen Ali Kocatepe ile evlenir. Ama bu evlilik hüsranla biter ve ayrılırlar. bin dokuz yüz seksen dört yılında ise bir iş adamıyla ikinci evliliğini yapar. Fakat onunla da yürümez evliliği. İş anlamında her şeyin yolunda gittiği bu dönemde maalesef meme kanserine yakalanır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yakalandığı bu hastalıkla uzun süre mücadele eder. Ama umudunu asla yitirmeyen savaşçı bir kadındır Fatma. Ve bu savaşı erken teşhisinde etkisiyle kazanmayı bilir. Yaşadığı bu acılı ve zor dönemi Anne dergisine şöyle anlatır Fatma Karanfil. Bir hafta kimseye söylemeden doktorun arkasından ağlayarak yürüdüm. Bütün bedenim kanser kontrolüne girdi. on altı yaşından beri oyuncuyum. Neredeyse yüz filmde oynadım. Tırnağıma varıncaya kadar görüntülendim. Uzay aracı gibi aletlere girince Fatma şimdi de bütün içinin filmini çekiyorlar dedim. Kanser sadece memedeydi. Rahme sıçramamıştı. Doktorum dosyamı verdi. Yarın sekizde gel. üç buçuk santim açıp tümörü çıkarayım. Bakalım kaç numaraymış. Ya da sen bilirsin. İstersen gelme dedi. Eve döndüğümde ailemde bulunan doktorlarla kuzenim Feza koştu geldi ve birkaç kanserli hanımla konuştu. Ertesi sabah kalktım, duşumu aldım ve Feza'ya kalk gidelim ameliyata dedim. Ameliyatım dört saat kadar sürdü. Kolum üç buçuk santim açılıp tümör alındı. Kolumdan tam on üç tane lenf çıkarıldı. Ardından temizlendim. Ama çıkan tümör çok kötüydü, o başka.
Aile büyüklerimize ben uyandıktan sonra haber verildi. Kimse yanımda ağlamadı. Kimse ah kadersiz yavrum demedi. Evimi taze meyveler ve yemeklerle donattılar. Bir hafta sonra eve çıktığımda evim aşhane gibiydi. Bunun üzerine yalnız kalmak istedim. Sabah uyanıp aynaya baktım. Gözümden ateş çıkıyor. Ayaklarım yere çivi gibi basıyor. Sen mi öleceksin Fatma? Kanser senden korksun dedim. Sonra kuaföre gittim. Saçlarımı erkek gibi kestirip kelliye ilk adımımı attım. İşte kanser şokunu, korkusunu böyle bitirdim. Tabii kemoterapi ve radyoterapi beni çok yordu. Kaldırımlara yığılsam da kendim gittim, kendim döndüm. Kel kafalı, ağzı maskeli kadın çevremi çok üzdü ama beni etkilemedi. Vay be, ne güzel kafam varmış, bunu başka nasıl görürdüm dedim. Bu hikayede neden ben, neden sen diye bir soru olmamalı. Çok daha kötü ve çaresiz hastalıklar var. Eskiden kanserden korkulurdu çünkü çaresi yoktu. Şimdi var ve korkmaya sebep yok. Karşıdan karşıya geçerken daha çok korkmalıyız bence. Kendimize gelelim, bir düşünelim. Doğanın en mükemmeliyiz. Fatma Karanfil bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kanseri atlattığında cebinde sadece yol parası vardı. Hastalığı sebebiyle işleri tepetaklak olmuştu. Her şeyini tedavisine harcamıştı. İşte tam bu dönemde tesadüfen tanıştığı bir Arap yönetmenin teklifi üzerine iki saat içinde bir sözleşme imzaladı. Ve bu sayede Asel Halali isimli bir şarkıcının Anneler Günü'ne özel olarak çektiği bir klipte oynadı. Bu klipten çok para kazandı ve kazandığı parayla şu an oturduğu Levent'teki evini satın aldı. Hayatı kısa sürede yoluna girdi Fatma Karanfil'in. iki binli yıllarda setlere yeniden dönüş yapan Fatma Karanfil, önce Vatan Gazetesi'nden Habib Babar'a verdiği röportajda geri dönüş hikayesini şöyle anlattı. Doktorlar siz artık bu işi yapmayın, setlere dönün, mutluluk verir size dedi. Bunu duyan sevgili dostum merhum Osman Yağmurdereli beni yanına çağırdı ve bir dizide oynamam için bana teklif verdi. Böylelikle yıllar sonra yeniden oyunculuğa dönmüş oldum. iki binli yıllara hızlı bir giriş yapan usta oyuncu bu yıllarda Evli ve Çocuksuz, Kumsaldaki İzler, Kınalı Kar, Çocuklar Duymasın, Çocuklar Ne Olacak, Annemin Gelini, Elveda Derken, Aşk-ı Memnu, Huzur Sokağı, Aşk Yeniden, Adını Sen Koy, Bahtiyar Ölmez ve son olarak iki bin on dokuzda Kimse Bilmez isimli yapımlarda yer aldı. Ömrünün hiçbir anında boş durmadı Fatma Karanfil. Kanserle mücadele ederken senaryolar üretti. Enerjisini kaybetmemek için mücadele etti. Çocukları olmasa da yeğenlerinin desteğiyle ayakta durdu ve onlarla birlikte büyük bir aile oldular. Ancak bu savaşı kazanan amansız hastalığı oldu. Fatma Karanfil'in geçtiğimiz haftalarda entübe edildiğini öğrendik. Kurtulma şansı yoktu belki ama umut dolu bir bekleyiş başladı yine. Bu bekleyiş iki hafta kadar sürdü. Acı haberi ise menajer İslamoğlu sosyal medyadan paylaştığı ifadelerle duyurdu.
Türk sinema ve tiyatrosunun saygın isimlerinden çok değerli oyuncumuz Fatma Karanfil'in vefatını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Sanat hayatı boyunca pek çok başarılı projede yer alan ve birçok ödüle layık görülen Fatma Karanfil, yalnız oyunculuğuyla değil, aynı zamanda zerafeti, çalışkanlığı ve insanlığıyla da örnek alınan bir isimdi. Bu acı kaybın derin üzüntüsünü yaşarken Fatma Karanfil'e Allah'tan rahmet diliyor, başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Işığı hiç sönmeyecek, kalplerimizde ve sanat dünyasında daima parlayacaktır. Keloğlan'daki karakteriyle Masumiyetin kitabını yazan, en ünlü yönetmen ve oyuncularla birlikte unutulmaz anılara imza atan, başına gelen tüm olumsuzluklara rağmen hayata sıkı sıkı tutunmaya çalışan, içindeki sevgiyi, şefkati ve merhameti asla kaybetmeyen bir Fatma Karanfil geçti bu hayattan.